Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şöyle. Şu dün oynadığımız oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Tövbe estağfurullah, adamın kafasına dolmuş. Neyse arkadaşlar, bunları abartarak alıyoruz. Size de abartarak alacağım. Şöyle zıplayarak ilerleyebiliriz. Hadi. Finish'e az kaldı. Hadi. Yeah. Çok veretme ama neyse. Arkadaşlar, biz bunları bir bozduralım. Şöyle. Tamamdır. Dur. Heh. Şöyle bir kuş tüyü. 6'dan fazla alamıyoruz arkadaşlar. Ben çünkü bu oyunu bilgisayarda da oynamıştım. Arkadaşlar, ne yazık ki bilgisayarda çekemiyorum. Onları bir araştıracağım mutlaka sizin için. Eğer tabii kanalıma like atıp abone olursanız. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Az önce tuvalete gittim. O yüzden videoyu durdurdum. Evet, çok haslıyım ben, bakın. <laughs> Yarının kalmaz yerde ateş. Biraz abarttım mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bunları kas yapacağız. Sonra ben bir şey deneyeceğim. Yarın kalmaz yarın. Arkadaşlar nereye kadar getirdim? Lan oralarda neyse ucuz atlattım bana var ya bana. Haydi bana neyse ucuz atlattım bana. Pahalı. Yarından kalmaz. Evet arkadaşlar, biraz daha şu bir kas yapalım.
Gerçek hayatta onlar tek elini kaldırırsın. Hemen şunları kas yapmak için kullanalım. Yamuk ilerliyorum şu anlık. Oyun nedense bugün çok kasıyor. Neyse biz oyunumuza bakalım. Tövbe estağfurullah. Burada kasıyor yeri. Ulan koyacağınız yeri ben. Neyse. Arkadaşlar keşke bizim de Robux'umuz olsaydı ama maalesef anam babam izin vermiyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Video beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.